Nerede oğlum? Ömer. Hani İyav? Gel bak buradaymış. Şuralara bakalım İyav neredeymiş. Gel. İyav neredesin? İyav. İyav neredesin? Nerede oğlum İyav? Kaçmış mı? Av av nerede? Av av av.
Av av.
Hih! Aa, sesi geliyor. Av av sesi geliyor. Nerede olabilir? Nerede olabilir av av?
Av av.
Yok. Kaçmışlar. Av av av. Aa, Alkın ne getirdin? Çok tehlikeli bence. Onu kaldırmalısın. Hayır. Hayır hayır hayır. Çok tehlikeli Alkın. Hem de çok ağır o. Onu bırakır mısın lütfen? Oğlum.
Dur ben bir şey yapacağım.
Anneciğim. Tamam ama arkanda kardeşin var bak, o da görüyor. Onu kullanmak isteyecek. O da ağır olduğu için canını acıtabilir.
Ya bir dur, bir dur.
Bak sizi çekiyorum şu anda, farkında mısınız? Muhammed Alkın. Muhammed Alkın. Onu bırakır mısın anneciğim? Lütfen bırakır mısın yüksek bir yere?
Böyle kaçayım.
Hı?
Böyle kaçayım.
Bence yeteri kadar kazdın anneciğim. Bak kardeşin ağlayacak şimdi. Ne söyleyecektin videomuz biterken? Hadi söyle bakalım. Duymuyorum seni, gel yaklaş. Evet.
Mutlulukla kalın, sevgiyle kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Mutlulukla kalın, sevgiyle kalın.
Tamam.